Sektörün uzun süredir iç- içerisindeyim. Özel okullara milyarlarca para dökerken o öğretmenin aldığı aldıkları maaştan haberleri var mı? Ee, ay sonunu düşür- düşünen, faturalarını düşünen, kirayı düşünen, e, eğitimden başka düşünecek hayat gailesi olan öğretmenin bir dersteki verimi ne kadar olabilir? Bunu sorgulamalarını rica ediyorum. Bizler öğretmeniz, eğitimciyiz fakat e, bu e, ücretlendirmenin en altında kalan e, kesimiz. Bir yıldır anneyim ve ben pandemi döneminde eksik yatan, full time çalıştım ama pandemi döneminde eksik yatan sigortalarım sebebiyle emzirme ödeneğimi dahi alamadım. Bez fiyatları, mama fiyatları bile uçmuşken benim eee, hak ettiğim şekilde, sağlıklı bir şekilde eee, her hafta hatta her ay et yemem, eee, kuru yemiş yemem. Doktor söylüyor emzirdiğin için yemek zorundasın diyor fakat yemiyorum. Bu şekilde gittiği takdirde e, özel okul e, çocuklarına da çok üzülüyorum. Öğretmenlere de çok üzülüyorum. Çünkü bizler ay sonunu düşünmekten yapacağımız eğitimi düşünemiyoruz. İşin içine girdiğimde bana öğretmenlik yaptırmadıklarını fark ettim. Öyle bir mobbingle karşılaşıyorsunuz ki öğrenciye vereceğiniz notu bile idare belirliyor. Vermem diyorsanız, hakka giremem diyorsanız sizin yerinize e-okul sistemine girilerek öğrencilerin notları değiştiriliyor. Zayıf alan bir öğrenci için ben kavga ettiğimi biliyorum idarecimle. Benim yerime yüz ver gitsin. Biz bunları çok duyuyoruz. Ha yapmıyoruz, o ayrı. Bir şekilde öğrenciye öğretmeye çalışıyoruz. O yüzü hak etmesine çalışıyoruz. Ama biz istemesek de, biz yapmasak da arkamızdan yapılıyor. Öğretmenler odasından sandalyeleri kaldırdılar. Zaten mesai saatli çalışıyoruz biz. Sabah sekiz, akşam altı çoğu zaman. Sınıflardan sandalyeleri kaldırdılar ki öğretmen oturmasın. Sürekli ayakta. Biz zaten ders yapıyoruz. Ben zaten oturarak ders anlatamam. Hatta itiraz ettim. Ben defter yazıyorum dedim ya. O sırada yoklama alırken dedim beş dakika oturamaz mıyım? Hayır dendi bana. İnsancıl haklarımızdan yoksunuz biz.